2026'nın borsada 2025'e göre daha iyi bir yıl olacağının kanaatindeyim açıkçası.
Bu muhteşem yedili dediğimiz teknoloji hisselerinden özellikle çıkışların olduğu görülüyor.
Beklentiye paralel geldiği ölçüde bir önceki aydan yüksek bile olsa bu benim için her şey yolunda demek.
Burada BIST 100'ün getirisi yılbaşından beri TL bazında %10'a yaklaşmış durumda. Devamında ne bekleriz?
Her ne kadar enflasyon iyi gelse de, istihdam verileri kötü gelse de dolar yeterince zayıflamıyor.
Beklentinin altında gelen rakamlar da var fakat hala piyasa Fed tarafında temkinli.
Gümüş tarafında daha proaktif, altın tarafında daha korumacı hareket edilebilir bence.
Herkese merhaba, Ekonomiye Dair'e hoş geldiniz. Bu hafta hem Fed tarafındaki dengeyi hem de fiyatlamalar arkasındaki hikayeyi konuşacağız. Tabii ki yurt içindeki beklentilere de bakacağız. Değerli konuğum Uludağ Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Filiz Eryılmaz bizlerle bu hafta. Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar Hande, hoş buldum.
Yine kırmadınız, Bursa'dan kalkıp geldiniz, bizim için çok teşekkür ederiz.
Ben asıl davetiniz için çok teşekkür ederim Hande. Sizinle olmak çok büyük keyif her zaman.
Sağ olun. Şimdi böyle bu hafta biraz siz gelmişken yurt dışından başlayalım. Yurt içine doğru bir göz atalım istiyorum. Malum Amerika enflasyon rakamlarını aldık çünkü bu hafta. Beklentinin altında gelen rakamlar da var. Fakat hala piyasa Fed tarafında temkinli. Acaba bu enflasyon verileri için iyimser mi dersiniz yoksa hayır daha dikkat edilmesi gereken noktalar var mı diyelim? Nasıl okuyalım?
Tabii Hande, aslında şöyle, yani bence bu rakamlar itibariyle iyimser tarafı biraz daha eskiye göre baskın diyebilirim. Ama temkinli olmayı gerektirecek taraflar da var. Bir kere bu verinin önemi şu, Aralık ayına dair enflasyon verisi, yani hükümet açıldıktan sonraki ilk temiz veri, tam anlamıyla hesaplanabilen bir veri. O açıdan Fed için, piyasa için yol gösterici bir veri diyebilirim. İyimser tarafı nedir? O da şudur. Daha kötüye gitmeyen enflasyon rakamı görüyoruz. Aksine çekirdek taraf çok sorunlu. Orada bir katılık var. Çekirdek tarafta aşağı yönlü beklentinin altında bir rakam geldi. 2.7 beklenirken 2.6 yine aylık bazda da beklentinin altında. Asıl katılık çekirdekte olduğu için çekirdeğin beklenti altı gelmesi olumlu. Manşet de beklentiye paralel geldi. Fed zaten şöyle bir yönlendirme yapıyor. Beklentiye paralel geldiği ölçüde bir önceki aydan yüksek bile olsa bu benim için her şey yolunda demek anlamına geliyor. Dolayısıyla manşet de böyle gelince bunu piyasa olumlu yorumladı. Şimdi dolayısıyla bu iyimser tarafı diyebilirim. Temkinli olmayı gerektirecek taraf, şimdi 2.7 hala çekirdek tarafta enflasyon, hedef 2 ve kolay kolay bu belirli bantların, belli desteklerin altına inemiyor enflasyon ve inemeyecek gibi de görünüyor. Bu da aslında Fed'in neden temkinli olduğunu gösterdiği bir nokta. İyi bir diğer iyimser taraf şu, artık piyasa şunu kabul etmeli ve etmeye başlayacak Hande. Biz hep şunu görmeyi bekliyoruz ya, tarifelerin enflasyonu yukarı itici. Ha bu geçici olacak belki ama hep öyle bir beklentimiz var. Ama veriye baktığımızda, alt detaylara, mal enflasyonuna da baktığımızda tarifelerin enflasyon üzerine etkisini görmüyoruz. Bu noktada aslında Trump'ın haklı çıktığını da görüyoruz. Bir diğer iyimser tarafı bu diyebilirim. Onun için veriyi genel olarak değerlendirdiğimde Amerika'da evet katılık var fakat tarifelerin enflasyon üzerine çok büyük etki etmediği, enflasyon daha yukarı gitmediği bir süreç var. Katılık olduğu için de Enflasyonla mücadeleye devam etmesi gereken de bir Fed görüntüsü çıkıyor diyebilirim aslında enflasyon verilerinden.
Peki piyasalar faiz indirimini en erken Haziran için fiyatlıyor şu anda. O da düşük bir oranda diyebiliriz aslında. Haziran çok iyimser bir zaman mı? Yoksa Fed için gerçekten kritik eşik Haziran mı sizce? Aslında enflasyon sonrası biz bunu hani yorumlamaya çalışıyoruz ama sadece enflasyon değil, istihdam rakamları da önemli tabii, çok önemli.
Evet.
İstihdam tarafına baktığımızda böyle zayıf bir artış var ama işsizlikte de düşüş görüyoruz. Yani Fed'in kararlarını nasıl etkiliyor bu durum?
Tabii aslında Hande şöyle, geçen hafta geldi istihdam verileri.
Hı hı.
İstihdam verileri de çok kafa karıştırdı. Hala piyasanın kafası karışık. Bir kısım diyor ki dediğin gibi tarım dışı istihdam manşet rakama odaklanıyor. 60 binli seviye beklenirken 50 bin geldi. Beklentinin altında, tamam o zaman. Yani zayıflıyor. Bir de şuna baktı piyasa, Aralık ayı verisiydi. Yıl geneli ortalamaya baktı. Yıl geneli ortalamaya baktığımızda işte geçen yılların çok altında, yanılmıyorsam 149 binli bir rakamdı.
Hı hı.
Geçen yılların çok altında bir rakam olduğu için bu şöyle bir rakam, son 20 yıldır iki durgunluk dönemi dışındaki en kötü veri. Ortalama bazında konuşacak olursak.
Hı hı.
Şimdi hem beklenti altı hem ortalamalar oldukça düşük genel olarak baktığımızda. Bir de piyasa diyor ki yine daha kötümser bakanlar. Şimdi alt detaylara bakmak lazım. Alt detaylarda Hande sadece ağırlıklı sağlık sektöründe istihdam artışı var. Sosyal yardım sektöründe istihdam artışı var. Onun dışında hele ki imalat gibi önemli sektörlerde istihdamın güçlü gitmediğini, yavaşladığını ve bazı sektörlerde de azaldığını görüyoruz. Şimdi bu detaya da baktığımızda heterojen bir yapı var. O zaman genel itibariyle baktığımızda istihdam zayıflıyor. Bir diğer kesim diyor ki öyle değil. Tamam hani beklenti altı gelmiş olsa da zaten Fed şu yönlendirmeyi yapmıyor mu? Yani kademeli bir soğuma bekliyoruz biz. Dolayısıyla bu kademeli soğuma, işsizlik tarafına odaklanıyor bu taraf. Yani 4.6'ya çıkması beklenirken işsizliğin aşağı geldiğini görüyoruz. Geçen ayın aşağı yönlü revize edildiğini görüyoruz. Dolayısıyla ben bütün bu bilgileri istihdam piyasası için derleyip topladığımda ve mesela şunlara da bakıyorum ben. PMI'nin alt endekslerine, istihdam endeksine bakıyorum. İşte ADP haftalık veriler açıklıyor, ona bakıyorum. Haftalık işsizlik maaşı başvurularına bakıyorum. Hepsi bana şunu söylüyor. Evet, ABD'de istihdam piyasasında bir yavaşlama var. Fakat bu açıkçası çok böyle teyakkuz hali ilan edilebilecek, erken bir faiz indirimine gitmeyi gerektirecek bir soğuma değil. Ve bu istihdam verileri ve bu enflasyon verileri Fed'in aslında doğru bir iş yaptığını da gösteriyor. Fed bize hep ne dedi son iki faiz indiriminde? Bunlar sigorta faiz indirimi, risk faiz indirimi. Aslında haklılar. Ne demek sigorta? Aslında yapmasak da olur ama istihdam piyasasındaki o çok hızlı bozulmayı önleme adına ben sigorta adına şimdiden bunu indireyim gözüyle bakmıştı. O açıdan Fed'in doğru bir iş yaptığını da görüyoruz aslında. Yine istihdam tarafında ufak toparlanmanın ya da bazı verilerde faiz indirim etkisini de görüyoruz. Dolayısıyla hepsini toparladığımda şöyle bir görüntü ortaya çıkıyor. Fed'deki ağırlıklı görüşün doğru bir görüş olduğunu görüyoruz. O da şu: şimdilik şu anki veriler faiz indirimi gerektirecek veriler değil. Fed'in bir süre bekleyip verileri birazcık daha gördükten sonra harekete geçmesi çok daha doğru olabilir. Onun için evet istihdam piyasası zayıflıyor ama teyakkuz haline gerek yok. Enflasyon tarafında da bir katılık var. O zaman ekonomi de görece güçlü gidiyor. Son gelen hizmet PMI verileri de güçlü. Ekonomi güçlüyse faiz indirmeye gerek yok şu an.
Veriler gerektirirse bakacaklar. Onun için ben açıkçası şimdiden hani Haziran, evet piyasa Haziran'ı fiyatlıyor. Bu Nisan da olabilir. Veriler gerektirirse açıkçası Mart'a kayar mı ondan çok emin değilim. Bir bakmak gerekir elbette. Ama yani şimdilik Nisan-Haziran gibi bir şu anki veriler bazında bir oranda olabilir gibi geliyor ilk faiz indirimi.
Peki verilerle böyle beklenti ama verilerin yanında şunu da soracağım o zaman. Çünkü Ocak ayında yeni başkanın açıklanmasını bekliyoruz aslında Fed tarafında. İki tane güçlü isim var. Kevin Hassett ve Kevin Warsh. İki Kevin da iyi demişti Trump geçen aylarda. O yüzden Trump'a yakın isimlerden birinin gelmesi başa acaba Haziran'daki beklentiyi ne kadar öne çeker?
Tabii şimdi şöyle, haklısın Hande. Her iki isme de baktığımızda ikisi de Trump'a yakın, ikisi de daha güvercin adaylar. Bu arada iki adayı kendi arasında değerlendirdim. Hassett oldukça güvercin. Kevin Warsh daha güvercin gibi gözükse de aslında birazcık daha şahin diyebilirim Hassett'a göre. O nedenle kiminle çalışırsa ya da kim Fed başkanı olursa daha kolay faiz indirimi riski var ya da piyasa bir yön itibariyle risk olarak fiyatlayabilir, Hassett fiyatlayabilir. En son betlere baktığım zaman Amerika'da çok ufak farkla Hassett'ın önde olduğunu görüyorum. Şu an piyasa Hassett'ın gelebileceğini fiyatlıyor ağırlıklı olarak. Dolayısıyla şu olacaktır. Şimdi piyasa daha açıklanmadı. Aslında Ocak ayında açıklanması bekleniyordu ismin. Zaten bir miktar satın aldı. Mesela nereden satın aldığını anlıyoruz. Mesela Powell bir video yayınladı ve bize siyasi bir baskı var. Bana bir soruşturma açıldı. Bunun sebebi siyasi baskıdır dedi. Ama piyasalar bana mısın demedi. İlginç bir olay. Dünyada, Amerika'da karşılaşılabilecek bir olay değil. Ama endeksler bozulmadı bile. Rekorlar kırmaya devam etti. Bunun ana sebeplerinden biri şu. Nasıl olsa Powell görevden gidecek, yeni başkan gelecek, faiz indirimleri devam edecek. Ben yoluma bakayım diyor biraz piyasalar. Evet, bir anomali var ama biraz bu da fiyatlanıyor. Dolayısıyla birazcık güvercin başkanı bence piyasalar satın aldı diye düşünüyorum. Ama tam anlamıyla satın alındığı kanaatinde değilim. Mesela ben en az 2 faiz indirimi bekliyorum Fed'de. 3 olma ihtimali çok güçlü görüyorum. 4 şimdilik çok zor görünüyor ama tamamen %0 demiyorum. Masadan kaldırmıyorum. Neden zor? Evet, bir Fed başkanı gelecek. Elinde sihirli değnek yok Hande. 12 üye var. 12 üyenin büyük kısmı Powell gibi düşünüyor. Şimdi 25 baz puan indirenler var, hiç indirmeyelim diyenler var. O indirelim diyenlerin de artık bekleme modunda olma niyetleri olduğunu görüyoruz son tutanaklardan. Dolayısıyla şimdi kimler var mesela Trump'a yakın? İçeride son işte atadığı Miran var, Bowman var, Waller var. İşte son bir üye daha var, davası süren üye. O değişecek mi değişmeyecek mi belli değil. Yakında onun davası var. Mesela orada eğer gerçekten mahkeme son üyenin hakkında bir soruşturma açılıp ya da görevden uzaklaştırma gibi durum olursa piyasa bunu bir miktar daha risk olarak da algılayabilir. O dava bence bu açıdan çok çok önemli olacak. Lisa Cook'un davası var. Dolayısıyla her ne olursa olsun matematiksel olarak baktığımızda yeni gelecek Fed başkanının çok hızlı Fed'in yapısını değiştirip çok güvercin hızlı faiz indirimi yapabilme ihtimali yok. Ama şunu yapabilir, oraya bakmak lazım. Faiz kararını etkileyemeyebilir ama farklı kanallarda etkinliğini kullanarak Daha böyle gevşeme yönünde, bu likitte olabilir, farklı adımlar olabilir, bu gibi adımlar olabilir. O açıdan net nette şunu göreceğiz bence. Belki iki faiz indirimi olur ama daha güvercin bir Fed, daha güvercin fiyatlama eğilimi yüksek bir piyasa ben göreceğiz diye düşünüyorum. Bunun faiz kararına yansıması çok kolay olmaz ama kısmi oranda da yansır diye düşünüyorum açıkçası. Belki bir faiz indirimi daha fazla olabilir bu süreçte.
Endeksler demişken o zaman şimdi konuştuğumuz beklentilerin bir Amerikan piyasalarına yansımasına bakalım. Bir yandan çünkü aslında dördüncü çeyrek bilançolar da geliyor, bankacılık geliyor. Baktığımız zaman yatırım bankalarının karlılıkları çok da beklentileri de karşılamıyor gibi. O yüzden endekslere yansıması nasıl olur bir ona göz atalım.
Tabii Hande şöyle, yani endeksler, ABD endekslerinde anlamsız bir, yani benim beklentimin ötesinde bir toparlanamama hali var. Özellikle hatırlayalım, hükümet kapandı. Hükümet kapandıktan sonraki dönemde 1-2 yol gösterici isim. İşte zaten şu tartışma hep devam ediyor. Burada bir balon var. İşte yapay zeka hikayesi burayı ne kadar destekleyebilir? Bir iki isim çıkıp short pozisyon açtım deyince bir iki hissede ve burada balon var tartışması ki İngiltere Merkez Bankası'ndan bile biz bunu duyduk. JP Morgan CEO'sundan da duyduk.
Evet.
Çok farklı isimlerden de duyduk. Dolayısıyla piyasalar hepten ürktü. Hükümet kapalı, bir türlü açılamadı. Belli bir süre sonra onun piyasaya bir riski oldu. Tam Noel rallisi gelir derken Noel rallisinde aslında ben kısmi anlamda çok güçlü bir Noel rallisi beklemiyordum ama kısmi anlamda daha toparlayan endeksler olabileceği kanaatindeyim. Ama o dönemde Hande altın gümüşte inanılmaz bir rekor vardı. O altın gümüşteki rekor bence bizim BIST 100 tarafını da olumsuz anlamda etkiledi. Kriptolar tarafındaki olumsuz durumun da bence nedenlerinden biri bu. Biraz onunla da ilgili. Tüm bunları üst üste koyduğumda henüz beklediğim toparlanmayı ABD endekslerinde en azından yakın vadede göremediğimi söyleyebilirim. Ama ben 2026 yılında daha iyi endeksler olacağı kanaatindeyim. Özellikle yılın ikinci yarısında seçime yaklaşırken, çünkü özellikle yeni Fed başkanının da, çünkü orada öyle veya böyle bir belirsizlik var. O belirsizliğin de kalkmasıyla birlikte seçime yakın dönemde Trump ekonomiyi daha destekleyecektir. Endeksleri daha destekleyecektir. Daha iyi endekslerle seçime gitmek isteyecektir. Çünkü akademik olarak da baktığınızda endekslerle seçmen oyları arasında ciddi bir pozitif ilişki olduğunu da görüyoruz. Onun için ne yapacaktır? İşte ekonomi destekleyen adımlar atacaktır. Belki daha geri adımları olacak. Daha az belirsiz politikalarla gelecek. Sırf endeksler bozulmasın diye. Onun için birinci etmen bu. Amerika'daki seçimler, ekonomiyi destekleyici politikalar, endeksleri destekleyici politikalar. Birinci neden bu. Fed faiz indirecek. Yeni daha güvercin görece bir başkan gelecek. Bunun da ben olumlu yarayacağını düşünüyorum. Ha orada şöyle bir tartışma var. Şimdi piyasa diyor ki tamam ben de o noktadayım. Hani Hassett çok ciddi faiz indirimi yapamayabilir ama olur da öyle bir söylem, çok güçlü bir söylem gelirse, çok hızlı faiz indirileceğine yönelik belki 2026'nın genelinde değil ama 2026'nın sonu 2027'de işte o zaman piyasa bunu risk olarak algılar mı? Enflasyon yukarı gidecek diye işte enflasyon beklentileriyle birlikte 10 yıllıkların uzun vadeli tahvillerin biraz daha yukarı gitmesi Risk algısını arttırıp acaba daha terse dönen bir ufaktan da olsa fiyatlama olabilir mi? Evet, böyle bir risk de var. Buna da elbette bakmak gerektiği kanaatindeyim. Dolayısıyla bir büyük güzel yasanın etkileri görülecek. Faiz indirimlerinin gecikmeli etkileri görülecek ABD'de. Tüm bu etkilerle birlikte ben özellikle yılın ikinci yarısında Kasım'a doğru ABD endekslerinde daha olumlu performansların olacağını düşünüyorum açıkçası.
Dünden beri biraz S&P 500'te geri çekilme de görüyoruz. Bir yandan aslında bir sebebi de bu muhteşem yedili dediğimiz teknoloji hisselerinden özellikle çıkışların olduğu görülüyor.
Evet.
Onlarda düşüş varken bir yandan da aslında 300 tane hisse senedinde de yükseliş olmuş. Acaba böyle hani balon tartışmaları da çok yaşandı ya, teknoloji tarafında ağırlığı yüksek hisselerden biraz daha genele mi yayılacak piyasa? Bana onu bir sordurdu açıkçası.
Kesinlikle katılıyorum Hande sana. Şimdi 2026'da bir yapay zeka hikayesi vardı ama son gelen 3. çeyrek bilançolarında yapay zeka kaynaklı bilançoların çok tatmin etmediğini de gördük. Mesela Oracle bunlardan biriydi mesela. Broadcom bunlardan biriydi. Dolayısıyla hem o hisseler satış yiyip hem endekslere de satış geldi. Mesela tam ABD endeksleri toparlarken Oracle meselesi yeniden bir tur daha bu tartışmalar gündeme geldi. Dolayısıyla bence mesela ABD endekslerinde dönem dönem düzeltmeler yine olacaktır. Özellikle bilanço dönemi bence burada çok kritik olacak. Özellikle yapay zeka kaynaklı bilançoların kötü gelmesi bu tartışmaları gündeme getirecektir. Daha olumlu hava olsa da ister istemez yükselişin hızını kesip belki ayı piyasasına girmez ama belli düzeltmelerin olduğu süreci gündeme getirebilir. Onun için hani fitili ateşleyecek olan bence bilançolar bu noktada. O nedenle şunu göreceğiz artık. Her yapay zeka hissesinin artık gitmediği, dolayısıyla her yapay zeka şirketinin artık istenilen karlılığı, istenilen sonuçları üretemediği bir sürece geçeceğiz. Dolayısıyla yapay zeka tarafında da artık daha seçici olunması gereken bir döneme gireceğiz kanaatindeyim. Ama bu şunun önüne geçemeyecek. Şu tarz görüşler olduğunu görüyorum. Yapay zeka artık işte yazılım tarafı değil de işte yapay zekayı daha farklı boyutlara taşıyan şirketlere geçmek lazım. Ya da gerçekten işte Meta gibi bundan iyi sonuç üretebilen şirketler tarafında bunu göreceğiz. Bir kere bunu bir tarafa koyalım. Her yapay zeka hissesi gitmeyecek. Dolayısıyla bu alana girerken de seçici olmakta fayda var. Teknoloji hisselerinde de ben açıkçası böyle düşünüyorum. Orada bir diğer tartışma özellikle bu hafta gelen JP Morgan'ın bilançosunun beklenti altı gelmesiyle. Şimdi bankalar tarafında iki türlü işte bir bilançolar kötüleşmeye başladı. Özellikle burada bir takım regülasyonlar gelebilir. Bu regülasyonların olumsuz etkileri olabilir gibi beklentiler var. Dolayısıyla genel beklenti benim gördüğüm bankacılık endeksinin 2026 Amerika'da çok iyi gitmeyebileceği yönünde. Ama orada da şöyle bir görüş var. Faizler inecekse tıpkı Türkiye'de olduğu gibi hani bu net faiz marjının bankalara yarayabileceği bir süreç de olabilir. Ama en azından şunu anlıyorum. Yani yakın vadedeki kadar 2026'da bankalar çok ön planda olmayabilir. Burada özellikle faiz indirimlerinin daha genele yayılmasıyla Russell'ın faiz indiriminden daha çok yararlanan şirketlerin ön plana çıkması muhtemel. İnşaat sektörlerini çok etkiliyor orada faiz inmesi, mortgage faizlerinin inmesi. İnşaat sektörü üreten, onunla ilgili yan dalların çok ön plana geçmesi bekleniyor. Enerji sektörünün ön plana geçmesi bekleniyor. Savunma sanayi, ilginç olan şey Amerika'da bir doygunluk olduğu için hani bu yaşanan jeopolitik risklerin Amerika'daki savunma sanayilerinin Diğerleri kadar güçlü etkilemedi. Avrupa'yı çok etkiliyor, bizi çok etkiliyor mesela. Ama gene de savunma sanayi hisselerinin de ön planda olduğu bir süreç olabilir. Teknoloji ve yapay zeka tarafında da belirli karlılık sağlayabilen şirketler tarafında bence daha olumlu şey göreceğiz. O nedenle de her hisse değil, doğru hisse teması daha ön planda olacak gibi görünüyor.
Peki değerli metaller bazında tek tek de soracağım. Altın ve gümüşe geleceğim tabii ama bunun yanında işte platin, paladyum, bakır da yukarı yönde devam ettiği için bu genel emtia yükselişini bir sormak istiyorum size. Buradaki tabii en büyük etken jeopolitik riskler görülüyor muhtemelen ama bu kadar FED'de konuşmuşken FED'in etkisi bunlarda ne kadar aslında onu da merak ediyorum.
Tabii şöyle, aslında birçok neden bir araya geldi ve bu birçok nedene bir de çok güçlü bir FOMO etkisi eklenince 2025 ve 2025'in sonu FOMO etkisiyle birlikte bence ana katalizör son dönemde o gibi görünüyor ve biz bu rally'yi görüyoruz diyebilirim genel itibariyle. Yani genel olarak mesela altın tarafına baktığımda evet, yani Fed'in faiz indirecek olması, Fed'in faiz indirmesi reel faizleri düşürecek, faiz getirisi olmayan altına yönelecek. Fed'in faiz indirmesi doları zayıflatacak. Bu arada şuna gelelim. Dolarda o beklenen zayıflamayı göremiyorum Hande. Yani 98-99 bandına takılmış bir dolar var. Yani debasement trade dediğimiz. Yani para birimi, doların değeri zayıflayacak. Doların değerinin zayıflaması belki alternatif para birimleri veya alternatif yatırım araçlarına gidilebilir. Şu ana kadar her ne kadar enflasyon iyi gelse de, istihdam verileri kötü gelse de dolar yeterince zayıflamıyor. O zaman şu soruyu soruyoruz. Genel olarak beklenti nedir piyasada? 2026'da dolar endeksinin zayıflaması, euro doların yukarı gitmesi.
Evet.
Acaba bu hikaye ne kadar, elbette ki çalışacak fakat ne kadar güçlü çalışabilecek? Mesela ben 1.27 euro dolar bekleyen de görüyorum. 1.25 bekleyen de var, 1.20 bekleyen de var. 1.27 ile 1.20 arasında çok ciddi bir aralık farkı var aslında bu açıdan baktığımızda. Onun için bence benim için paradoks olan noktalardan biri bu. Yeterince Amerika'daki verilerin dolara yansımadığını görüyorum. Orada tabii politik etkiler devreye giriyor. Mesela bir örnek vereyim. ABD-Venezuela olayı ABD güçlüdür imajını yaratarak dolara olan talebi artırmış mesela. Güvenli liman gömleğini bir miktar daha sanıyorum giymesine sebep oldu. Bu kısma da yakından bakacağım yakın itibariyle. Dolayısıyla dolar daha fazla zayıflarsa bu daha fazla emtia tarafına bence yarar diye düşünüyorum. Merkez bankaları almaya devam ediyor altın tarafı için.
Evet.
Ufak ufak gümüş de almaya başladılar. Bunu da duymaya başladık. Bu etkiler var. Fakat gümüş tarafına geldiğimde, platin tarafına, paladyum, bakır tarafına geldiğimde bu anlattığım altını etkileyen etmenler elbette var ama bunun dışında arz eksikliğinin burada çok ciddi etken olduğunu görüyorum. Gümüşte yine dönem dönem manipülasyonların etken olduğunu görüyorum. Dolayısıyla bu hareketle birlikte kritik mineral olması, işte Çin diyor ki daha fazla yukarı gitmesin, bendeki piyasada çok arttı, ihracata kısıtlama getiriyor. Buna ister şöyle bakarsınız, kaynak milliyetçiliği de olabilir bunun arkasında bir yönü, bir yönüyle de ben bunu kullanıyorum. Dolayısıyla daha fazla yukarı gitmesine izin vermiyorum. Bakış açısı da burada çok etkili. Veya işte görüyoruz sürekli CME tarafında teminatlar artırılıyor. Çünkü orada bir batma riskini önlenmeye çalışıyor. Bir takım önlemler alınmaya çalışıyor. Bunların da etkili olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla gümüş, platin, paladyumda teknik olarak bu altın gümüş rasyosunun 50'lere kadar gelmesinin de etkili olduğunu görüyorum. Dolayısıyla buraya baktığımda hani altın gümüş rasyosunun bu kadar zayıflamasını ben tam anlamıyla Temel nedenlerle açıklayamıyorum açıkçası. O nedenle gümüş, bakır, platin tarafında rasyonun teknik olarak bu kadar zayıflaması, gümüşün çok gitmesi, altına göre yakın vadede gitmesi, altını değil gümüşü daha fazla tercih edilebilir kıldığını görüyorum. Bakır tarafında da şöyle bir hikaye var. Yani 2025 yılında 2009'dan bu yana en yüksek yükselişin %42 yükseldi. Sebebi nedir diye baktığımda özellikle şunu görüyorum. İşte Şili'de, Demokratik Kongo'da önemli bakır üretici ülkelerde madencilik kazalarının yaşandığını görüyorum ve ciddi bir arz açığı ortaya çıkıyor. Bu arz açığı kaynaklı olarak bakırda bir yukarı gidiş var ve ben 2026 yılında bakırın görece yine 2025'te olduğu gibi önde olmaya devam edeceğini düşünüyorum. Nikel tarafında mesela Endonezya dedi ki 1/3 azaltıyorum arzı. Onun getirdiği son 2 aydır bir yükseliş var. Alüminyum tarafına bakıyorum. Bu sınırda karbon vergisinin etkili Avrupa'da alüminyum fiyatlarını son 1,5-2 yılın en yüksek seviyesine çıkardığını görüyorum. Dolayısıyla bakır tarafında da mesela son dönemde bir analiz okudum. 2030-2040 yılına kadar inanılmaz arzla talep arasında açık açılacak, talep çok yukarı gidecek. Dolayısıyla biraz şu var yani emtia döngüsünde. Evet, anlattığım FOMO etkileri, teknik nedenler var, arz açığı da var. Ve bu yükselişle birlikte o FOMO etkisiyle giriş var, giriş oldukça yükseliş var. Mesela şöyle örnek vereyim. GMSTR'nin teknik seviyelerine baktığım zaman Hande inanılmaz parabolik bir yükseliş var ama inanılmaz bir hacim var. Hacimle de destekleniyor. Yani bir taraftan diyorsunuz ki yani bu trendten çıkılmaması lazım. Hatta yeni trende giriş yapılması lazım. Ama öte taraftan da diyorsunuz ki yani belki 5 yılda 6 yılda bir görülecek bir hareket var burada. Dolayısıyla öyle ilginç de bir emtia döngüsüyle karşı karşıyayız. Ama dediğim gibi özellikle endüstriyel metaller tarafında da 2026 yılının ben özellikle bu arz açığının da etkisiyle birlikte görece daha iyi ve yüksek seviyeler olacağını düşünüyorum.
Peki genel olarak devam edecek dedik. Altın ve gümüş özelinde biraz fiyatlamaları sormak istiyorum. Dediğiniz gibi hani gümüş daha çok tercih edilebilir kılıyor dediniz. Gümüşe baktığımız zaman dolar bazında bir yılbaşından itibaren %27'ye kadar getiri sağladığını görüyoruz. Altına bakarsak yaklaşık %7'lerde kalmış. Altın oldukça geçmiş durumda. Citigroup'un da bir raporu vardı. 3 aylık hedeflerinde revizeye gitti. Altında 5000 dolar hedefi verdi. Gümüşte de 100 dolar. Ulaşılabilir mi? Makul seviyeler mi? Ne dersiniz?
Bence ulaşılabilir Hande, evet. Yani ben de açıkçası genel olarak 5200'ler civarı seviyelerin hani elbette daha yukarı çıkabilir ama yıl sonu itibariyle dengelenebilecek seviyeler olduğunu düşünüyorum altın tarafında. Yine gümüş tarafında da yüzüstü seviyeleri ben görebileceğim, özellikle son 1-1,5 aydır hareketi görebileceğimizi düşünüyorum ama gümüşte şöyle bir soru işareti koyayım. Geçen seneki kadar çok güçlü, evet yükselmeye devam edecek ama geçen seneki kadar gördüğümüz kadar yükselebilir mi ondan çok emin değilim. Çok abartı 200 dolarları görüyorum. Çok öyle olacağını düşünmüyorum. Gümüş, platin, paladyum tarafında birazcık daha volatilite çok daha yüksek olacak bence. 2025'e göre çok çok daha yüksek olabilir diye düşünüyorum. O nedenle yani portföylerde belirli oranlarda hele ki düşük ve orta risklerde altın ağırlıklı olmaya devam etmeli. Ama gümüş, platin, paladyum gibi emtialar tarafında trendin başladığı dönemde burada pozisyon alıp mümkün mertebe, çünkü volatilite çok yüksek olduğu için düzeltme de çok olabiliyor. Yani burada daha proaktif davranarak portföyü aşağı gelişlerde düzeltmenin başlangıcında yakalayabildiğinizde Portföyü ona göre ayarlayıp yer almak sanki çok daha etkin bir portföy yönetimi olabilir gibi geliyor. Yani gümüş tarafında daha proaktif, altın tarafında daha korumacı hareket edilebilir bence.
Peki o zaman dönelim içeriye. Küreseldeki bu güvenli liman arayışı bize nasıl yansıyor ona bakalım. 2025'te aslında çok da iyi yansımadı dediniz. Altın gümüş gidince kötü etkiledi.
Evet.
Ama 2026'da baktığımızda Ocak'ta güçlü bir endeks görüyoruz. Hala da devam ediyor. 10 gün arka arkaya pozitif bir getirisi oldu. Burada BIST 100'ün getirisi yılbaşından beri TL bazında %10'a yaklaşmış durumda. Devamında ne bekleriz?
Evet Hande, yani ben genel olarak 2026'nın borsada 2025'e göre daha iyi bir yıl olacağının kanaatindeyim açıkçası. Ana sebep elbette ki faiz indirimleri. Tabii orada enflasyonda olacak gözümüz. Elbette enflasyon düşmeye devam edecek ama tabii beklemediğimiz gelişmeler olabilir elbette. Onu içeride dışarıda o zaman düşmeyebilir.
Evet.
Ama her şey daha yolunda giderse elbette düşecek. Orada da şu sorunun cevabını ararım. Acaba her şey çok yolunda gitse de katılık bizi yorabilir mi? Bir yerde biraz daha fazla takılıp kalabilir miyiz? Daha yavaş hızda düşer miyiz? Buna bakacağım. İşte kiralar, eğitim, gıda beklentimizin çok ötesine geçebilir mi? Bunlara bakıyor olacağım. Dolayısıyla faizler inmeye devam ettikçe bu endekse bence yaramaya devam edecek. Genel beklentim 2026'yı ikiye ayırarak ben bir analizi yapıyorum. İlk yarısında 2025'e daha benzer, 2025'in ikinci yarısında ama 2026'nın ikinci yarısında beklemediğimiz bir olumsuz gelişme yine içeride dışarıda olmazsa biraz daha iç talebin toparlandığı, faiz indirimlerinin biraz daha yaramaya başladığı ki faiz indirimleri yılın ikinci yarısında daha belirgin olabilir. Çünkü ilk çeyrekte enflasyon rakamları görece güçlü geleceği için Merkez Bankası birazcık daha temkinli gidebilir belki. Ama özellikle yılın ikinci yarısında baz etkileri de devreye gireceği için birazcık daha enflasyondaki düşüş hızının belirli olduğu bir sürece evrilebiliriz. Onun için faiz indirimleri mesela %28 benim faiz beklentim, %23 enflasyon beklentim yıl sonu için. Dolayısıyla bu endekse yarayacak. Burada tabii şu çok önemli. CDS'te çok iyi bir geri çekilme var. Onun da endekse çok yaradığını görüyoruz.
Evet.
Bu CDS'teki geri çekilmeyle birlikte geçen sene buraya uğramayan yabancı yatırımcı, özellikle riskli varlıklar grubuna, hisse grubuna uğramaya devam edecek mi? Tabii burada ekonomik determinantlara bakacaklar ama ekonomi dışı bir takım başlıklar olur da yeniden buraya gelmemelerine sebep olabilir mi? Bunlara bakacağım. Onun için yabancı ilgisi de fena değil son dönemde. Evet az ama sürekli giden bir süreç var.
Aralıktan beri özellikle. Evet.
Hem tahvil tarafına hem hisse tarafına ben endeksi bunun da çok desteklediği kanaatindeyim. Bu kısmın da çok çok önemli olduğunu düşünüyorum. Onun için yıl sonu 15.000-15.500 arası bir endeks her şey çok yolunda giderse bu noktada bekliyorum Hande. Daha iyi bir yıl olacak. Özellikle ikinci yarısında onu daha hissederiz diye düşünüyorum. Hele ki bir de olur da Fed işte 3 faiz indirirse, bir miktar daha güvercin fiyatlamalar, risk algısı olmadan olursa bu bize daha fazla yarar diye düşünüyorum.
İnşallah diyelim artık, yani biraz hasret kaldık iyi piyasaya <laughs> özellikle 2025'te.
Evet, evet.
Peki 22 Ocak'ta faiz kararımız için oluşan piyasadaki konsensus 150 baz puan civarında. Piyasalar için sağlıklı olacak rakam ne olacak sizce?
Hande, ben 22 Ocak'ta 150 baz puan indirim bekliyorum. Fakat piyasanın kafası biraz hala karışık. Evet, 150 baz puan var ama şimdi şunu bilmiyoruz. 3 Şubat'ta Ocak ayı enflasyonu açıklanacak. Yani benim beklentim 3,5-3,6 civarı. İşte piyasa katılımcılar anketine bakarsak orada da 3-3,5 arası bir oran var. Yanlış hatırlamıyorsam 3,3 gibi bir oran bekleniyordu ama son anketi görmedik henüz orada da.
Dolayısıyla şimdi gelecek cuma günü göreceğiz orada. Eğer orada 4'e yakın veya 4'ün üzerinde enflasyon bekleyenler de var. Eğer böyle olursa ki Merkez Bankası biliyor olacak. Dolayısıyla 100 baz puanla da gelir mi acaba Merkez Bankası işi sıkı tutmak için? Bakın biraz önce bir yatırımcım bana mesaj attı. Sayın Fatih Karahan'ın Londra'daki söylemlerini atmış. Demiş ki ilk çeyrek dalgalı olabilir. Hocam bu ne demek? TL varlıklarda kalalım mı dövize mi geçelim diye soruyor bana mesela. Hani onu biraz daha olumsuz olarak algılamış. Orada aslında Sayın Başkan'ın kastettiği şey hani Ocak biraz güçlü gelebilir. Enflasyon bunun Şubat'a sarkan etkisi var. Onun için ben açıkçası %3.6 bekliyorum ama 4'ün üzerinde bekleyen sayısı da az değil. Eğer 4'ün üzerinde gelirse orada psikolojik bir sınır var. Evet hala enflasyon düşmeye devam edecek. Geçen sene %5'ti ama o zaman 150 değil de yüzde gelir mi acaba Merkez Bankası?
Evet.
Ama her şeye rağmen yani 100-150 diyorum ama ağırlığım hala 150'den yana. Çünkü Merkez Bankası'nın şu eğilimi alıyorum. Ben orta yolcu gidiyorum. Dolayısıyla evet farkındayım enflasyon ve beklentiler tarafı istediğim gibi çok gitmiyor. Ama bir tarafta da çok güçlü reel pozitif faiz var. Sanayici bu anlamda çok özellikle beklentileri var. Onun için hani teknik olarak alanım olduğu için 150 ile gelirim deme ihtimali güçlü gibi geliyor açıkçası. Eğer şu olsaydı bence Sayın Fatih Karahan, tabii bakacağım şimdi haberin detaylarını henüz okumadım, bir okumam gerekiyor. Acaba bu bir piyasayı hazırlama mesajı mı? Yani siz 150 bekliyorsunuz ama hani bak bu 100 olabilir mi? Haberin detayını okuduktan sonra buna karar vereceğim açıkçası. Onun için mutlaka bir oradan sözel iletişim gelirdi diye düşünüyorum. Sanki ağırlıklı 150 gibi. 100 gelirse de şaşırmam ama şu ortamda.
Peki geçtiğimiz yıl Ocak'ta %5'in üzerindeydi dedik ya, %5'in altında gelme ihtimali dahi faiz indirim alanını genişletmez mi bizim için?
Bence genişletmez Hande. Çünkü geçen seneden bu seneye artık dezenflasyonizmin biraz daha hızlı yavaşlaması gereken bir sürece girmiş durumdayız ki geçen sene beklentilerin çok üzerinde gelmişti. Yani bu yeterli olmayacaktır. Yani şöyle söyleyeyim, %3, 3,5 arası, 3,5-4 arası bir rakam %28'lere kadar götürecektir enflasyonu. Ama eğer şey olursa %4'ün üzerine bir rakam gelirse bu %30'un hemen altına inen bir rakam olacaktır. Onun için şu olacaktır. Piyasada algıyı bir miktar bozabilir bu açıkçası psikolojik olarak. Bir miktar beklentileri belki düşse de düşüş hızını yavaşlatabilir. En azından Merkez Bankası üzerinde daha temkinli grubun baskısını arttırabilir bu süreç açıkçası. Sadece artık şu yetmiyor olacak. Enflasyonun düşmesi değil, biraz önce de söylediğim gibi hangi hızla düştüğü de burada çok önemli bizim için.
Peki hocam çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Hande.
Sizi tekrar ağırlamak isteyeceğiz tabii ki. Kapatırken yatırımcılara bir mesajınız olursa alalım sizden kapatmadan.
Evet, yani şöyle söyleyeyim, en azından son dönemdeki deneyimlerim tek bir varlığa yatırım yapmasınlar, mutlaka sepet yapsınlar. Riskleri ne kadar yüksek olursa olsun 2026'da mutlaka TL varlıkları da en az böyle %20, %30 bandında bence bulundurmaya devam etsinler. Son dönemde o dikkatimi çekiyor çünkü. Yani tamamen TL varlıklardan çıkıp daha riskli varlıklara yönelenler var. Mutlaka 2026'da TL varlıklar belirli oranlarda risk algınıza göre olmaya devam etsin bence.
Peki, teşekkür ederiz. Görüşmek üzere diyoruz o zaman sizlere. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Küreselde belirsizlikler devam ederken yurt içinde de borsa getirisi ve para politikasındaki beklentiler öne çıkıyor. Güncel verilerle piyasaları yorumlamaya devam ediyoruz. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere diyelim. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın efendim. Hoşça kalın.